You can see the writing on the pavement.
Dostlar, yurttaşlar, Romalılar, herkese merhaba. Bugün The Sandman'in ikinci bölümünü inceleyeceğiz. İlk bölüme yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için abone olup zili açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. The Sandman ilk bölümüyle güzel bir giriş yapmış ve ana karakterimiz Dream'i ya da diğer adıyla Morpheus'u ve onun güçlerini tanıtmıştı. Dizinin ilk bölümü itibariyle çizgi romanlara sadık bir izlenim vermesi tabii ki mutlu etti. Bu yapım için en çok korktuğum şey maddi kaygılar sebebiyle süper kahraman triplerinde olan bir Morpheus izlemekti. Şükür ki şimdilik için böyle bir durum söz konusu değil. Morpheus gayet olması gerektiği gibi çoğunlukla melankolik, yeri geldiğinde agresif ama perdelerini kaldırdığında da kedi gibi biri. Dizi şimdilik için oldukça sakin gidiyor. Eğer beklentiniz Marvel sinematik evrenindeki gibi bir karakter izlemekse muhtemelen ikinci bölümden sonra sıkılıp diziye devam etmeyeceksiniz. Ancak ilk videoda da söylemiştik. The Sandman alışageldiğimiz çizgi roman karakterleri gibi değil. Morpheus ağırlığı olan bir karakter ve bunu diziye de bu kadar özenli yansıtmaları şaşırtıcı oldu benim için. Tabii bu yapımı can sıkıcı hale getiren bir nokta da var. O da Morpheus'un kolay bir varlık gibi gözükmesi. Yani bu Morpheus sonsuzlar ailesine mensup ve bu sonsuzlar zamanın başlangıcından beri var olan tanrılardan bile üstün varlıklar. İşte bu noktada Morpheus'un ölümlü bir büyücü tarafından bir asırdan uzun süre esir tutulması ve böyle bir varlığın eşyaları olmadığında aslında böyle bir varlık olamaması tadımı kaçıran en önemli detay. Birinci bölümün sonunda yüz yılı aşan esaretinden kurtulan Morpheus, ikinci bölümde eski gücüne tekrar kavuşmak için çalınan üç eşyasının peşine düşme niyetindedir. Bunun için Mirelerle görüşmeye karar verir. Mireler üç kız kardeştir ve bunları her şeyi bilen kahinler olarak düşünebilirsiniz. Bu arada Düşler Kralı'nın esaretten kurtulduğunu öğrenen hain kabusumuz Corinthli ilk bölümde Morpheus'un eşyalarını çalan büyücünün sevgilisi Ethel'ı bulur. Tabii kadın epey yaşlanmıştır ama eşyaların verdiği güç sayesinde olması gerekenden daha genç göstermektedir. Corinthli'nin amacı yine aynıdır. Yani eşyaları Morpheus'un bulmasına engel olmaya çalışıyor. Morpheus'un ise birazcık güçlenmek için kendi yarattığı bir şeyi kurban etmesi gerek. Ama Düşler Krallığı'nda Morpheus'un yokluğunda her şey yok olmuştu. Tek bir şey hariç. O da Habil ve Kabil'in büyütüp ilgilendiği tatlı bir dino. Evet, yanlış duymadınız. Habil ve Kabil. The Sandman'e çeşitlilik katan şey de tam olarak bu zaten. Hikayemiz fantastik bir dünya üzerine kurulu ama mitolojilerden olduğu kadar semavi dinlerden de kendine pek çok şey katan bir hikaye. Habil ve Kabil kardeşlerin hikayesini biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için kısaca şöyle özetleyeyim. Semavi dinlere göre ilk hırs, ilk cinayet. Dizi buna da yer vermiş ve Kabil'in kardeşi Habil'i öldürdüğünü görüyoruz. Üstelik bir kez de değil. Çünkü dizide Kabil Habil'i defalarca öldürüyor. Habil öldükten birkaç saat sonra tekrar diriliyor. E o zaman Habil neden Kabil'e katlanıyor diye sorabilirsiniz. E çünkü hikaye böyle. Habil iyi niyeti, saflığı, dürüstlüğü, Kabil ise kibri Ve kötü niyeti sembolize eder. Morpheus'a dönecek olursak Mirelere gider ve çalınan üç eşyasının nerede olduğunu sorar. Mireler cevap verir ama öyle açık adres değil tabi. E yoksa direkt gider alır eşyaların, ortalığın içinden geçer. Geriye kalan sekiz bölüm ne çekecek bu adamlar ondan sonra? Bu arada Ethel yüksek güvenlikli bir hastaneye gelir ve ziyaret ettiği kişi büyücüden olan oğlu John'dur. John öyle yaşlanmış ki annesiyle aynı yaşta gösteriyor ve karakteri Harry Potter'dan Profesör Lupin olarak tanıdığımız David Thewlis canlandırıyor. John'un psikolojik sorunları olduğu belli. Annesi Ethel'ın dediğine göre Morpheus'un düşleri ve kabusları gerçeğe çevirebilen yakut taşı onu bu hale getirmiş. Ama işin içinde başka şeyler de çıkabilir. Sonrasında ise Morpheus eşyalarından birini bulmak için ismini Mireler'den öğrendiği Johanna Constantine'i bulmak için yola koyuluyor ve böylece ikinci bölümünde sonuna geliyoruz. Dizi bence şu ana kadar gayet olması gerektiği gibi acele etmeden, bir şeylerin bokunu çıkarmadan gidiyor. Umarım böyle devam eder. Dostlar, şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak için abone olmayı, zili açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.